Sevgi ve saygıyla konu dürüstlük serisi yirmi beş, anne babaya dürüstlük. Özellikle anne babaya dürüstlük dini olarak bir araştırıldığında belli beklentiler, görevler olabiliyor. Mesela Kur'an'da geçer, der ki Rabbin kendisinden başka hiçbir varlığa tapılmamasını ve anne babaya iyi davranılmasını emretti. Onlardan o ikisinden bir veya her ikisi senin yanında ihtiyarlarsa onlara öf deme, onları kınama, onlara yumuşak söz söyle. Onlara rahmetten tevazu kanadını ger ve onlara de ki ve de ki Rabbim onlar nasıl küçükken beni eğitmişlerse sen de o ikisine merhamet et. Rabbiniz sizi daha iyi bilendir. Eğer siz salih olursanız mutlaka ki o yönelenler için bağışlayıcıdır. Anne baba hangi görüşte veya durumda olursa olsun sonuçta saygın kişilerdir. Ve yanlış değilse Hasan-ı Basri bu ayetin açıklamasını yaparken diyor ki tuvaletini bile yapmakta zorlanır veya yapamaz durumda, hatırlamıyorum. İşte o durumda insanın onlara yardımcı olabilmesi. Yani hani insanın mesela en fazla böyle rahatsız olabildiği süreçlerden bir tanesi bir kişinin tuvaletini bile yapmakta zorlandığı belki süreçte ona yardımcı olabilmesidir. Fakat işte bu durumda bile sakın ola ki öf demeyesin, demeyesin. Fakat değil insanların böylesi bir erdeme sahip oluşu, günümüzde huzur evleri adı altında artık ihtiyarlar istenmeyebiliyor. Zaten eğer bir toplumda huzur evi varsa o toplumda ihtiyarların saygın olmayışının bir göstergesidir. Ben daha önce de bu konuyu aktardım. Bir kadın bir kadının kemikleri kırılıyor, hastaneye hastanede iyileştiriliyor. Fakat daha sonra kızı ona diyor ki biz kocamla karar aldık, seni huzur evine bırakacağız. Bir kez daha kadın hastaneye getiriliyor fakat bu defa vefat ediyor. Ve yorum şu, kadının kemiği kırıldı, ölmedi fakat kalbi kırıldı, öldü. Yani sonuçta bir insanın özellikle kendi anne babasına ciddi bir oranda yani saygılı olabilmesi gerekli. Yani sen kendi anneni babanı kime bırakacaksın?
Öyle bir materyalist bir toplum olabilmiş ki Avrupa, yanlış değilsem Almanya'da anne baba beraber, yanlış söyledim. Yani baba ile oğul beraber restoranda yemek yediklerinde baba parasını ayrı, oğul parasını ayrı verebiliyor. Veya bir şahsın babası mı, annesi mi artık kim vefat ediyor, tatilini bile bozmuyor. İşte bu dünya insanlığı için bir olumsuzluktur. Eğer bir insan dürüst olmayı istiyorsa, özellikle erdemi kendi yaşamında önceleyebilmek zorunda. Mesela Japon toplumu, toplumu dünyanın henüz daha pek o kadar bozulmamış toplumlarından belki bir tanesidir. Yani pek fazla bozulmamış. Yani yoksa onların da nice olumsuzlukları olabilir. Fakat onlarda mesela bir atalara saygı var. Bir insanın kendilerinden öncekilere saygılı olabilmesi gerekli. Bir anne baba zaten çocuğundan ne ister? Çocuğunun bir gün kendisi ihtiyar olduğunda ona bakmasını, yardımcı olmasını, onu düzenli olarak sormasını, onun en azından kendisine muhtaç olmadan, ki bu konuda ben suçluyum, hala da anneme muhtacım, yani güya kendimi muhtaçlaştırmışım. İnsan işte böyle bir tarzda, yani kendisine, yani anne baba çocuğunun kendisine muhtaç olmadığını bilakis kendi ihtiyacını karşılayabilir bir durumda olmasını ister. En azından bir insan hani anne babasına yardımcı olmayı istiyorsa yapacağı en güzel işlerden bir tanesi anne babasına muhtaç olmadan ve onların ihtiyacını giderek yaşayabilmesidir. Hani meşhur bir olay aktarılır. Ahmet Şahin'in yanlış değilsem kitabında mıydı? Hatırlamayabiliyorum. Bir şahıs kendi çocuğuna diyor adam olamazsın. Şahıs vali oluyor, babasını yanına getirtiyor. Babasına adam olduğunu söyleyince babası diyor ben sana demedim vali olamazsın, adam olamazsın. Adam olsaydın babanı ayağına getirmezdin. Yani insanın ne olursa olsun belli bir seviyeye erişmiş olması o insanın erdemsel olarak üstün olduğunu göstermiyor.
Ve sonuçta özellikle anneler defalarca bizim sömürdüğümüz insanlardır. Ve anne bana su, anne yemek, anne şunu hazırla, bunu hazırla. Eğer bir insan anne babasıyla ilişkisini düzeltmek istiyorsa yapacağı en önemli görevlerden bir tanesi onlardan hiçbir şey istemeyecek duruma gelmesidir. Yani bir insan ne zaman ki onlara bir bardak su konusunda bile muhtaç olmayacak duruma erişmişse, işte o zaman insan onlara saygılı olmuş olur. Yoksa hani senin onlara saygılı olman, onların elini öpmen, onlar geldiğinde ayağa kalkman ile sınırlandırılamaz. Senin o yüzden eğer onlara bir saygın varsa, yapabilirsen onları en azından nasıl ki küçükken sana bakmışlarsa, sen de onları ileride böyle insanların suç işleme oranlarının pek fazla olmadığı, daha bir onurlu olabildikleri bir ortamda bu insanları yaşatmaya çalış. En azından ömürlerinin sonlarında huzurlu olabilsinler. En azından bir insanın kendi anne babasına dua edebilmesi, onların kalplerini hoşnut etmeye çalışabilmesi. Bunlar gerek, bunlar oluşturulabilir. Hani bir insan her gün bir dua edemez mi? Ya Rabbi sen annemi, babamı, tüm geçmişimi en güzeline eriştir. Onların olumsuzluklarını bağışla, onların onları olumsuzluklardan arındır. Onları var oldukları sürece daha bir güzeline, daha bir üstününe, daha bir dürüstüne, dürüstüne yönlendir. Sonuçta ömür çürüyor. Dolayısıyla bir insanın zaten eğer anne babasıyla ilişkileri düzgün olsaydı, toplum içerisinde bu kadar sorunlar olmazdı. Fakat bir de olayı çocuk açısından değerlendirmek, yani sadece çocuk açısından değerlendirmek de yeterli değil. Çünkü çocuk sonuçta anne babasının bir kopyasıdır. Dolayısıyla eğer bir insan anne babasına saygılı, sevgili olmayı istiyorsa, anne baba belli bir seviyeye erişmedikçe evlenmemek zorundalar. Yani bence, yani ben özellikle bunu defalarca belki belirtmişim ve en azından bir defa belirtmişim. Belli bir seviyeye erişmemiş kişilerin evlenmemesi. Hani nasıl ki günümüzde bir berberlik için bile bir belge gerekiyorsa, çocuk yetiştirmesini bilmeyen, çocuğunu eğitemeyen, erdem konusunda belli güzelliklere sahip olmayan, İnsanların çocuk sahibi olmaması lazım. Çünkü bu çocuk anne babası tarafından bu defa sokağa bırakılıyor. Sokakta bu defa bu çocuk hırsızlığı, sigarayı, kavgacılığı, küfrü, saldırganlığı öğrenebiliyor. Nice konularda başkalarına zararlı oluyor. Ve nice suç şebekeleri sokaklara atılan çocukların, gençlerin kendileriyle ilgilenilmemesi nedeniyle oluşabiliyor. Dolayısıyla bu durumun giderilmesi için, kökten çözülebilmesi için anne babanın belli bir seviyeye erişmedikçe evlenmemesi gerekiyor. Mesela Said Nursi evlenmedi. Peki Said Nursi'nin evlenmemesi insanlık için bir kayıp mıydı? Değil. Nice insanlara daha bir yararlı olabilir. Fethullah Gülen evlenmedi. İbn-i Teymiye evlenmedi. İmam Nevevi evlenmedi. Bişr-i Hafi evlenmedi. Hazreti İsa evlenmedi. Peki bu insanların evlenmeyişleri insanlık için bir kayıp mıydı? Yani bazen insan hani diyor ben evleneyim de çocuğum olsun insanları yetiştireyim. Nice yetimler var. Bir tane yetime sahip çıkamaz mısın? Veya kendi yegenlerin var. Kıskanç olacağına, hatta sen evlenip ciddi bir masraf yapacağına, evlenmeden on tane yegenini bile belki bir ev geçindirme parasıyla geçindirebilirsin. Yanında barındırabilirsin. Yani insanlar genellikle çocuk sahibi olmayı bir rekabetten dolayı isteyebiliyorlar. Ne için kardeşimin var benimki olmasın. Dolayısıyla gizli bir savaş var insanlar arasında ve bu gizli savaş sonucunda doğan çocuklar birbirlerine düşmanlığı öğreniyorlar. Yani eğer çocuklar veya insanlar birbirlerini kıskanıyorlarsa olay, olay biraz köke dayanıyor. Olay kökten kaynaklanıyor. Yani o çocuğun doğma nedeni insanlığa yararlı olması için değil. Yani anne baba demiyor biz dünya insanlığına yararlı olan, dünya insanlarına bir doktora sunabilen, bir bilimsel icat oluşturabilen, insanlar arasındaki haksızlıkları ve olumsuzlukları gidermek için çalışan bir çocuk dünya insanlarına sunalım demiyor. Amaç kendi aşağılık komplekslerini giderebilme veya bir ticaret misali kendi çocuklarına yatırım yapabilme. Yani biz onlara yardımcı olalım, onlar da bize yardımcı olsunlar. Yani sırf dürüst insan yetiştirmek için insanlar evlenmeyebiliyor. Tamam hani bazı konularda ben de suçluyum. Kendimi itiraf ediyorum. Fakat kısaca şöyle belirteyim. Yani eğer çocuklar bazı konularda nice çirkefliklere yönelebiliyorsa anne babanın onlara ciddi bir eğitim vermemesinden kaynaklanabiliyor. Çünkü anne baba yetersiz olabiliyor. Hatta bazen akılca, hani değil bilgice, akılca yetersiz olabiliyor. Özellikle böyle insanların çocuk sahibi olmasının kanunen yasaklanması gerekiyor. Bu insan zaten eğer insan eğitebilse tamam. Fakat ne olacak? Bu çocuk ya sorunlu olacak ya zararlı olabilecek. O yüzden anne babaya yönelik saygı biraz da anne babanın çocuklarına olan saygısından, hatta temelde onlar, ondan kaynaklanır belki de. Çünkü çocuk neyi görmüşse o da ona, o da öyle davranır. Sen kendi çocuğuna saygılı olursan, mesela eşyasına el sürmeden önce ondan izin alırsan, çocuk da başkasının eşyasını çalmaz, başkasının eşyasına izinsiz el sürmez. Bir anne baba bile çocuğun eşyasına el sürmeden önce veya vücuduna el sürmeden önce ondan izin isterse, çocuk da başkasına saldırgan olmaz, hiçbir zaman hırsız olmaz. Hatta keşke çocuklar anne ve babalarının kendilerinden izin istedikleri, gerek vücutlarına dokunmada, gerek eşyalarına veya dolaplarına dokunmada, çantalarına dokunmada izin, anne babalar izin isteselerdi. Ve özellikle yemek yeme. Anne baba yemek yemede yemeğin güzel tarafını kendi önüne alıyorsa çocuk da yemeğin güzel tarafını kendi önüne alabiliyor. Özellikle bu konuda babalar suçlu. Dolayısıyla eğer bir çocuğun anne babasından saygılı olması isteniliyorsa önce bir anne babanın bu konuda kendini eğitmiş olması ve çocuğuna güzel örnek olması lazım. Dürüst bir aile yapısının oluşturulması ümidiyle, saygıyla.